Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı kolay, iki şiş güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanıyorum. İpime uygun da üç numara şiş kullanıyorum. Modelim için öncelikle ilmeklerimi şişime atarak başladım. İlmek sayılarımız tekli sayılardan oluşmaktadır. on beş, on yedi, on dokuz, yirmi bir şeklinde biten tekli sayılardan oluşmak zorunda modelimizin tam kurulması için. Ben lastik örmeden direkt modele başlayacağım. Siz lastik ördükten sonra modeli kurmaya örgünün arka yüzünden başlıyorsunuz. Ben de ilmeklerimi attım. Şu anda modelimin arka yüzündeyim ve ilk sıra ile başlıyorum. Kenar ilmeğimi birinci sırada ördüm. İkinci ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmek artırma yapıyorum. Bir ilmek ters. Bir ilmek artırma yapıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Sıra sonuna kadar her bir ters ilmeğin arasında mutlaka bir artırma yapıyoruz. Ama başlarken mutlaka da ters ilmekle başlıyoruz. Ters ilmekten sonra tekrar artırma yaptım. Bir ilmek ters. Artırma yapıyorum. Bir ilmek ters. Artırdım. Bir ilmek ters. Şimdi sıra sonuna kadar bir artırma, bir ters olarak ilk sıramı tamamlayacağım. Son arttırmamı yaptım. Kenar ilmeğim. Öncelikle bir ters örüyorum. Tersten sonra artırma yapmadan direkt kenardaki ilmeğimizi örüyoruz. Başta ve sonda kesinlikle artırma ile başlamıyoruz. Modelimin ön yüzüne geldim. Modeli kurmaya arka yüzden başlamıştık. İkinci sıra kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada tek olan ters ilmeğim vardı. Bu ön yüzde düz olarak görünüyor. Fakat bunu tekrar ben düz olan ilmeği ters örüyorum. Şimdi burada da bir artırma var. Arada bir düz ilmek, tekrar bir artırma var. Şimdi bu üç ilmeği birlikte şöyle topluyorum. Bir artırma, bir düz, tekrar bir artırma. Bunların üçünü de düz örüp kestim ve ilmeğimi bire düşürdüm.
Şöyle ilmeğimizi alalım tekrar. Evet. Arkasından tekrar bir düz ilmeğim var. Bunu ters olarak örüyorum. Tekrar bir artırma, bir düz ilmek, bir artırmamız var. Üçünü birlikte alıyorum. Düz örüp kesiyorum. İlmek sayımı bire düşürüyorum. Yine düz olan ilmeğimi ters örüyorum. Burada yine üç tane ilmeğimi alıyorum. Artırma, düz ilmek, arkasından tekrar bir artırdığım ilmek. Üçünü birlikte düz örüp kesiyorum. Düz olan ilmeğimi de ters örüyorum. Sıra sonuna kadar da ikinci sırada ön yüzde bu şekilde devam ediyoruz. Bir artırma, bir düz ve tekrar bir artırmayı birlikte düz örüp kesiyorum. Düz olan ilmeğimi de ters örüyorum. Artırma, düz ilmek, tekrar artırma olan ilmeğimi düz ördüm, kestim. Düz olan ilmeği ters örüyorum. Son kez üç ilmeği burada toplayıp düz ördüm ve kestim. Düz olan ilmeğimi ters örüyorum ve kenar ilmeği. Ön yüzden de ikinci sıramızı tamamlamış olduk. Modelimin arka yüzünde üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra burada düz görünen ilmeğimi düz olarak örüyorum. üç tane ilmek toplamıştım. Bunu örmeden alıyorum fakat ipim ön tarafta kalıyor ve örmeden diğer şişime aktarıyorum. Düz olan ilmeği düz olarak örüyorum. üç tane ilmek toplamıştım. Bunu örmeden alıyorum. İpim ön tarafta. Bir düz. İpim ön tarafta kalacak şekilde üç ilmekten bir ilmek toplayıp çıkartmıştık. Bunu örmeden alıyorum. Bir düz, bir ilmek örmeden alıyorum. Bir düz, bir ilmek örmeden aldım. Bir düz, bir ilmek örmeden alıyorum. Bir düz ve kenar ilmeği. Üçüncü sırayı da arka yüzden tamamlamış olduk. Örgümün ön yüzüne geldim. Dördüncü sıra kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi ters görünen ilmeğimi ters örüyorum. Arka yüzden örmediğim bu üç tane topladığım ilmeğim vardı. Bunu tekrar örmeden alıyorum. İpim bu sefer arka tarafta. Tekrar örmeden aldım. Bir ilmek ters, İpim arkada, bir ilmek örmeden aldım. Bir ilmek ters, bir ilmek örmeden aldım. Bir ters, örmediğim ilmeği tekrar ön yüzden örmeden diğer şişime alıyorum. Bir ters, bir ilmek örmeden aldım. Bir ters, bir ilmek tekrar örmeden aldım. Bir ters ve kenar ilmeği. Dördüncü sıramızda ön yüzden tamamlamış olduk. Şimdi örgümün arka yüzünde beşinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra ilmeklerimin tamamını arka yüzden ters örüyorum. Yönleri farklı olduğu için farklı yönlerden ters olarak örüyorum. Siz bildiğiniz gibi ters ilmeklerinizi örebilirsiniz. Evet, arka yüzden de ilmeklerimizin tamamını ters ördük. Şimdi modelin altıncı sırası son sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimizi bir sıra düz örüyoruz. Sonra tekrar ikinci model için örgümüzün arka yüzünden modeli kurmaya başlıyoruz. altı sıradan oluşan oldukça kolay bir model ve kenar ilmeği. altıncı sıramızda tamamladık. Model ilerledikçe kendini belli edecektir. Şimdi ikinci modelin birinci sırasını arka yüzden tekrarlayalım. Kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek ters örüyorum ve bir artırma yapıyorum. Tekrar bir ters, bir artırma yapıyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek artırma. Bir ilmek ters, bir ilmek artırma, tekrar ters. Şimdi sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonunda birlikte yapalım. Ters ilmeğimi ördüm, artırmamı yaptım. Kenarda iki ilmeğim kaldı. Bir ters örüyorum. Tersten sonra artırma yapmadan kenar ilmeğimi örüyorum. İkinci modelin birinci sırasını arka yüzden tamamladık. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra burada düz görünen ilmeğimi ters örüyorum. Bir ters. Şimdi bir artırma, bir düz ve bir artırma olan ilmeğim var. Bu üç ilmeği birlikte düz ördüm ve kestim. Arkasındaki düz olan ilmeği de ters örüyorum.
Tekrar bir artırma, bir düz, bir artırma. Bunların üçünü birlikte düz olarak örüyorum. Kestim ve ilmeğimi bire düşürdüm. Arkasındaki tekli olan düz ilmeği ters örüyorum. Sıramızın sonuna kadar da bu şekilde örelim. İkinci modelin üçüncü sırası arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğinden sonra düz olan ilmeğimi düz olarak örüyorum. üç ilmeği birlikte toplayıp kesmiştik. Bu ilmeği örmeden diğer şişime aktarıyorum. İpim ön tarafta. Bir ilmek düz, bir ilmek örmeden diğer şişime aktarıyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek örmeden diğer şişime aktarıyorum. Bir düz, üç ilmeği toplayıp kesmiştik. Bunu örmeden diğer şişime alıyorum ve bir düz. Üçüncü sıramızda arka yüzden tamamlayalım. Modelimin dördüncü sırası ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra burada bir ters ilmeğim var. Bunu ters örüyorum. Şimdi örmeden aldığım ilmeği arka yüzden tekrar örmeden alıyorum. İpim arka tarafta, örmeden aldım. Bir ilmek ters, bir ilmek ipim arkada örmeden alıyorum. Bir ters, bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmek ters, arka yüzde örmediğim ilmeği tekrar örmeden alıyorum. Bir ilmek ters. Sıra sonuna kadar da bu şekilde devam edelim. Modelin beşinci sırası arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra sıra sonuna kadar ilmeklerimizin tamamını ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters örüp tamamlayalım. Bir sırada arka yüzden ters ördük. Son sıra altıncı sıra kenar ilmeğimi aldıktan sonra ön yüzden bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Üçüncü model için tekrar örgümüzün arka yüzünden modelimizi kurmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptım. Umarım anlaşılır olmuştur. Bu modelde büyük bir parçada hazırladım sizlere fikir olması için. Özellikle kız çocuk ve erkek çocukları için kullanabileceğiniz güzel bir model. Yelek, hırka, süveter, atkı, bere, patik gibi birçok örgü yapabilirsiniz bu modelle. Şöyle örgümüzün arka yüzüne de bakalım. Arka yüzden de görüntüsü bu şekilde. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.